Eğlenceli, şaşırtıcı, aklına sağlık, zihin açıcı, ilham verici, kışkırtıcı. Bulmaca Kulesi burası.
Hiç üzülme, bilmiyorsan, merak edip duruyorsan.
Hep sorular soruyorsan.
Söküp takıp duruyorsan. Pes etme, devam et, göster kendini ha gayret. Çok yaklaştın, durma keşfet. Hadi gel sen de buraya. Bulmaca Kulesi bambaşka. Bulmaca Kulesi bambaşka.
<laughs> Hadi. <laughs> Evet. <laughs>
Aa, aa, Mert, seni bir gün geçeceğim.
Tavşanla kaplumbağanın hikayesini bilir misin? Orada da kaplumbağa böyle diyordu. Ama hep yeniliyordu.
O hikayede kaplumbağa tavşanı geçmiyor muydu? Aa, ne yapıyorsun Aslı?
Eski hediyelere bakıyorum. Aa bak, bu tokayı en yakın arkadaşım almıştı. Bu ayna babamın hediyesi.
Aa, aa, sana ne kadar çok hediye gelmiş.
<laughs> Hepsi bu kadar değil ki. Diğer hediyelerim dolapta.
A, a, e, a, a.
Ay! Lugit, iyi misin?
İyiyim.
Sesin öyle demiyor ama. Bir şey mi oldu söyle.
Yok, her şey yolunda.
Yoksa ortalığı dağıttığın için mi üzüldün? Ay boş ver. Ben onları hep böyle yığarım. Tek tek bakarım. Sonra tekrar kutularına koyarım. Beni çok mutlu eder.
Evet, bu kadar hediye almak çok sevindirici olmalı. Benim hiç bilmediğim bir mutluluk.
Üzülme Lugit. Bir gün sana da hediye gelir.
Bugün Lugit için sürpriz bir hediye yapacağım.
Aynayı niye böyle süslüyorsun? Süslü olmadan da ışığı yansıtır.
Ama bu ayna hediye. Nasıl olmuş?
Güzel de kimin için bu?
Lugit için sürpriz bir hediye.
Lugit ne yapsın aynayı?
Haklısın. Saçı yok ki saçını tarasın. Başka bir hediye düşünmem gerek.
Yeni hediyem bu mu?
Evet, Lugit için atkı örüyorum. Sence nasıl görünüyor?
Güzel de ne bileyim sanki...
Sanki ne? Rengi mi kötü?
Lugit atkıyı nasıl takacak?
Haklısın. Lugit'in atkı saracak boynu yok ki. Lugit'e hediye bulmak ne kadar zormuş. Ay, ne kadar güzel kokuyor değil mi? Lugit buna bayılacak.
Eğer koku sensörü olsaydı kesin bayılırdı.
Uf, bir robota hediye almak ne kadar zormuş.
Bu konuda sana yardım edebilirim. Peşimden gel. Bu üç boyutlu yazıcı.
Lugit'e bunu mu hediye edelim diyorsun?
Hayır, bununla hediye yapalım.
Piyon resmini hediye etmek sence de çok sıradan olmaz mı?
Hayır, bu alet kağıda baskı yapmıyor. Bu üç boyutlu yazıcı.
Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten üç boyutlu piyon bastın. Bununla istediğimiz her şeyi basabilir miyiz?
Evet, her şeyi basabiliriz. Tek sınır hayal gücü.
O zaman Lugit için güzel bir hediye tasarlayalım. Bu yazıcı nasıl çalışıyor Can?
Normal yazıcılar nasıl mürekkep kullanıyorsa bu yazıcı da filament denen özel bir plastik kullanıyor. Yazıcı uç ısınarak bu plastiği eritiyor. Sonra da tasarıma göre gerekli yerlere plastiği yapıştırıyor. Plastik hemen soğuyup katılaşıyor. Böylece üç boyutlu nesne ortaya çıkıyor.
Eyvah, Lugit geliyor. Sürprizimiz bozulacak.
Ne yapıyorsunuz Aslı?
Hiç. Ee, Can bir projesini gösteriyordu. <clears throat> Öyle değil mi Can?
Evet öyle. Önemsiz bir proje.
Ne projesi? Ben de görebilir miyim?
Olmaz.
Olmaz.
Neden olmaz?
Çünkü... Çünkü sürpriz. Yani sürpriz bir proje.
Yoksa sürpriz bir hediye mi bu?
Evet bildin. Mert için sürpriz bir hediye.
Demek Mert için.
Uh, ucuz atlattık. Neredeyse sürpriz bozulacaktı.
Hadi diğer parçaya geçelim.
Hey kaplumbağa! Tavşan seni yarışa çağırıyor.
Şu anda yarışmak istemiyorum.
Bense enerji doluyum. İçim kıpır kıpır.
Sürpriz hediye alacak olsam benim de içim kıpır kıpır olurdu.
Ne? Benim için hediye mi yaptınız? Hmm, demek doğruymuş. Bunlar kaykayımda çok havalı duracak.
Durmayacak. Çünkü onlar senin değil.
Bunlar benim sürpriz hediyem değil mi?
Hayır, biz onları Lugit için yaptık.
Sahi, Lugit nerede?
Hmm, şimdi anladım. Gelin benimle.
Hey çocuklar, neler oluyor? Nedir bunlar?
Senin sürpriz hediyelerin şaşkın.
Bunları senin için yaptık.
Hayatımda ilk defa hediye alıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Tabii ki üzerine takacaksın.
Bunlarla yüzde on iki daha hızlı olacaksın.
O zaman hemen takalım. Mert'i bu yarışta geçmek istiyorum.
Bu havalı kaplumbağa da beni geçemez.
Hadi Lugit.
Harikasın Lugit.
Harika.
Aferin sana.
Yaşasın!